Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle okullarda P D R hizmetlerinin örgütlenmesi e, konusuyla ilgili bilgileri paylaşacağım. Şöyle giriş yapacak olursak, okullarda P D R hizmetleri ne işe yarıyor sorusunu bol bol sorup yanıtladık zaten dersimiz boyunca. Burada da gördüğünüz üzere e, yine hatırlayacak olursak öğrencinin kendini tanıması, özelliklerinin farkında olması, kendisine açık olan fırsatları ve seçenekleri tanıması, kendisi için gerçekli, gerçekçi kararlar alabilmesi, potansiyelini geliştirebilmesi, karşılaştığı engellerle e, baş edebilme becerileri geliştirmesi ve e, çevresine uyum sağlayarak sağlıklı bir yaşam sürmesi e, için yürütülen hizmetler olduğunu e, söyleyebiliriz. Birçok alt dalı olduğunu e, zaten dersimiz boyunca gördük. Peki bu hizmetler nasıl e, sunuluyor? E, nasıl sunuluyordan ziyade yani bu hizmetleri sunarken nasıl bir örgüt yapısı var? E, bunları göreceğiz. Kimlerin rehberlik hizmetleriyle ilgili nasıl görevleri var? Bunları e, kısaca ben size özetleyeceğim. Şimdi kısaca özetleyeceğim diyorum. Aslında özetleyeceğim şey nedir? E, rehberlik hizmetleri e, yönetmelidir arkadaşlar. Bu yönetmelikle ilgili e, gerçi onu en sona e, saklayalım. Şu anda genel ben size e, okullarda nasıl bir örgüt yapısı var, kimin görevi nedirle ilgili kısa bir özetleme yapacağım. Ama detaylarla ilgili e, var olabilecek değişiklikler var. Onları en sonda paylaşalım arkadaşlar. E, rehberlik hizmetlerinin örgütlenmesi e, noktasında planlı, programlı ve sistemli faaliyetler bütünü olduğunu biliyoruz. Bu temel ilkelerde de söz konusu olan bir şey. Bu nedenle hizmetlerin hiyerarşik bir şekilde örgütlenmesi e, gerekiyor. Yani bu örgütlenmede şöyle düşünebilirsiniz en genel anlamıyla bu hiyerarşiyi. Ülke çapında e, sorumlu makamlar var. E, daha sonra işte il çapına iniyor. İl çapından ilçe merkezleri e, ve okullara kadar e, en küçük birimlerin e, okullar olduğunu söyleyebiliriz örgüt yapısındaki. E, Milli Eğitim Bakanlığı en yüksek düzeydeki, e, yani hiyerarşinin en tepesindeki e, kurum olduğunu söyleyebiliriz. E, il düzeyinde İl Milli Eğitim Müdürlükleri ve içindeki e, şube müdürleri diyebiliriz. Daha sonra il düzeyine, ilçe düzeyine iniyor. E, il ve ilçe düzeyinde yine rehberlik araştırma merkezleri karşımıza çıkıyor. Daha sonra okullar, okul yöneticileri, işte sınıf öğretmenleri, sınıf rehber öğretmenleri, okul psikolojik danışmanları gibi e, uzmanlarla karşılaşıyoruz örgüt yapısı içerisinde arkadaşlar. Dolayısıyla gördüğünüz üzere il merkezi, il düzeyi, bir de ülke düzeyi düşünebiliriz buradaki düzeylere arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle bir yapılanma var. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde özel eğitim ve rehberlik e, Özel Eğitim ve Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri, pardon psikolojik danışma yok, Danışma Hizmetleri Genel Müdürlüğü e, var. Bu e, genel müdürlüğün e, müdürü en yetkili kişi, daha sonra müdür yardımcısı geliyor. Daha sonra rehberlik daire başkanı ve özel eğitim daire başkanları olduğunu görüyoruz. Rehberlik daire başkanlıklarına bağlı rehberlik araştırma merkezleri şubesi, işte okul öncesi ve ilköğretim şubesi. Altta, en altta gördüğümüz e, şeyler arkadaşlar e, rehberlik daire başkanlığı altında yer alan birimler olduğunu söyleyebiliriz. Bu merkezi düzeyde, yani en üst düzeydeki yapılanma e, biçimi arkadaşlar. Daha sonra il Milli Eğitim Müdürlükleri geliyor hiyerarşik sırada. E, ve İl Milli Eğitim Müdürü ve müdür yardımcıları ve şube müdürleri e, rehberlik hizmetlerinden sorumlu. Onların görevleri neler? Çünkü bu e, görevlendirme şöyle oluyor. Evet, en il çapındaki en üst yetkili İl Milli Eğitim Müdürü. Ancak tabii ki birçok e, sorumlu görevi olması nedeniyle de e, yardımcılarını ya da şube müdürleri atayarak e, bir yetki paylaşımı yaptırıyor. Bu noktada da o yüzden müdür yardımcısı, ilgilenen müdür yardımcısı rehberlik hizmetleriyle ya da rehberlik hizmetleri şube müdürü varsa e, bunun görevlerini burada e, görüyoruz. E, en genel ifadesiyle il ve ilçe merkezindeki rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin planlanmasından, e, eşgüdümünden ve yürütülmesinden sorumlu olduğunu söyleyebiliriz. E, Evet, az önce aslında kısaca anlattık bu yapıyı. Gördüğünüz üzere İl Milli Eğitim Müdürü, İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı ya da Şube Müdürü, daha sonra Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri, e, İl Danışma Komisyonu, Rehberlik Araştırma Merkezleri ve Okul Müdürlükleri geliyor. E, bunlar en alttaki gördüğümüz üç birim birbiriyle eşit düzeyde olsa da aslında bir nevi orada bir e, hiyerarşiye benzer bir yapılanma olduğunu söyleyebiliriz. E, bu noktada Rehberlik ve Psikolojik Danışma İl Danışma Komisyonu'nun görevlerine e, bakacak olursak, ildeki rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin planlanması ve kurumlar arası e, eşgüdümün, işbirliğinin sağlanması amacıyla e, kullanılıyor. E, Eylül ve Haziran aylarında olmak üzere yılda iki kez toplanıyor. Toplantıda alınan kararlar e, toplantının yapıldığı ay içerisinde e, ildeki ya da ilçedeki rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri e, bölümünce bakanlığa ulaştırılıyor. E, böyle bir e, hiyerarşi var. Bu alta doğru e, belgeler ya da bilgiler ulaştırılırken de aynı silsile e, yürüyor arkadaşlar. Yukarı doğru giderken de aynı silsileyi takip ettiğini söyleyebiliriz. Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürlüğü'nün görevleri. Burada biraz daha işin detayına e, girdiğimizi söyleyebiliriz. Çünkü diğer görevler daha mesela İl Danışma Komisyonu daha ille ilgili çerçeve bir e, planlama, programlama ya da ihtiyaçların tespitini belirlediğini söyleyebiliriz. Ama rehberlik araştırma merkezlerine geldiğimizde daha bireysel bazda ihtiyaçların belirlendiği bir düzeye indiğimizi söyleyebiliriz. Okula gittiğimizde daha da detaylandığını göreceğiz. E, illerde Milli Eğitim Müdürlüklerine bağlı olarak hizmet veren ve kısaca RAM olarak dediğimiz birimlerin temel görevleri de o ilçede bulunan ilk ve orta öğretim, ilk ve orta öğretim dediğimiz ilkokul, yani okul öncesinden lise sona kadar bütün kademeleri kapsıyor arkadaşlar. E, bu, bu öğretim kademelerindeki rehberlik hizmetlerinin planlanması e, ve takibi ile ilgili sorumlulukları olduğunu söyleyebiliriz. E, çeşitli araştırma geliştirme faaliyetlerinde bulunuyorlar. Çeşitli eğitimler e, düzenleyerek hizmet içi eğitimler bağlamında işte okullarda görev yapan rehberlik e, uzmanlarının eğitimi konusunda e, rolleri var. E, yine sorumlu olduğu bölge ile ilgili e, bütün ihtiyaçların tespiti ve o ihtiyaçlarla ilgili, yani burada hem öğrenciye yönelik ihtiyaçlar hem de e, personele yönelik ihtiyaçları belirlemek e, söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hizmet içi eğitimlerde de personelin ihtiyacı olduğu ek eğitimlerin yapılmasını sağladığını söyleyebiliriz. Öğrencilere test uygulamak, sonuçları üzerinde çalışmalar yapmakla ilgili görevleri de genellikle e, okul rehberlik servisi e, aşan durumlarda özellikle e, özel eğitim bölümüyle de birlikte rehberlik araştırma merkezinde özel eğitim bölümünde olduğu için e, özellikle özel gereksinim olan öğrencilerin tanımlanması vesaire gibi konularda da onlara testler uygulamak ya da işte üstün yetenekli bir öğrencinin belirlenmesi konusunda e, testler uygulayıp onlarla ilgili gerekli tanımlamaları yapmak da yine rehberlik araştırma merkezlerinin e, görevleri olduğunu söyleyebiliriz. Burada görevleri çok ben kısaca e, özetlemeye çalışıyorum. E, yönetmeliği gidip baktığınızda çok daha fazla madde madde e, görevlerin sıralandığını göreceksiniz. E, bundan da sorumlusunuz, mutlaka okuyun. Ben burada kısaca görevleri e, özetliyorum. Okul düzeyinde örgütlenmeye baktığımız zaman okul müdürü, e, görevlendirdiği rehberlik hizmetleriyle ilgili müdür yardımcısı, e, daha sonra okul P D R hizmetleri komisyonu, koordinatör, psikolojik danışman, psikolojik danışman, sınıf rehber öğretmeni, diğer rehber öğretmenler geliyor. Burada biz psikolojik danışman sözcüğünü tercih ediyoruz ama e, resmi adı biliyorsunuz rehberlik öğretmeni. Onu da belirtmiş olalım.
Okul müdürünün görevlerine baktığımızda okul müdürü okuldaki rehberlik hizmetleriyle ilgili en üst düzeydeki sorumludur. Genelde bu şey bilinir işte psikolojik danışman, okul psikolojik danışman olarak bilinir ama değildir. Bütün araç gerecin, işte ilgili fiziki ortamın, işte makinanın, teçhizatın sağlanması noktasında okul müdürü yetkilidir. Rehberlik servisinin çalışmasını sağlar ve denetler olduğunda e, söyleyebiliriz. E, yıllık programın hazırlanması ve uygulanması noktasında yine bunu sağlamak onun görevidir. E, okul müdürünün. Ama bu noktada tabii ki okul müdürü e, bu, bu işleri takip etmesiyle ilgili bir müdür yardımcısını da görevlendirile, e, görevlendirebilir. Ama bu tabii ki görevlendirmesi kendi sorumluluğunu e, üzerinden almadığında e, söyleyelim. Sadece sorumluluğu paylaştırdığını, görevde iş yükü dağılımını paylaştırdığı anlamına e, geliyor. Yine hazırlanan e, rehberlik servisinde hazırlanan yıllık çerçeve planını e, okulun başladığı e, ilk ay, e, yani Temmuz'un ortasında başladığını düşünürsek işte Ekim ortasına kadar e, rehberlik araştırma merkezine e, göndermekte de sorumludur. Okul müdür yardımcılarının rehberlik hizmetleriyle ilgili görevleri, sorun burada bir görev paylaşımı olabilir. Sorumlu olduğu sınıflardan kasıt bu. Diyelim ki işte bir ortaokul işte altı ve yedinci sınıflardan bir müdür yardımcısı sorumluyken rehberlik hizmetlerinden yedi ve sekizinci sınıflardan diğer bir müdür yardımcısı sorumlu olabilir. Eğer birden fazla müdür yardımcısı varsa okuldan tek bir müdür yardımcısı olup yine sorumlulukları olabileceğini de söyleyebiliriz. Ee, ve rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yürütme komisyonunun toplantılarına katılmak. Bu komisyonda tıpkı il danışma komisyonu gibi aslında okulun bir danışma komisyonudur. Ee, yine ilk ve son aylarda toplanır. Özellikle programın oluşturulmasında, ihtiyaçların tespitinde, görüşlerini e, çerçevesinde e, görüşlerini sunarak rehberlik hizmetlerinin yürütülmesine katkı sağlayan bir komisyon olduğunu söyleyelim. Ee, evet. Bununla ilgili, yani bu komisyonda kimler olur, kimler katılırla ilgili yine detay bilgiye yönetmelikte ulaşacaksınız. Böyle sayılarla sıkıcı hale gelmemesi için ben buraya e, almadım. Okuldaki bütün ihtiyaçları göz önüne alıp e, Rehberlik hizmetlerinin yürütülmesi noktasında görüşlerini e, bildiren bir komisyon olduğunu e, ifade edelim. Koordinatör rehber öğretmen. Şimdi koordinatör rehber öğretmen e, birden fazla rehber öğretmen olduğunda e, görevlendirilen bir e, tanım. Şeyde böyle geçtiği için rehberlik öğretmeni diye geçiyor artık hatta. E, bu şekilde aldık. E, okul idaresiyle rehberlik servisi, yani rehberlik servisini birden fazla psikolojik danışmanın e, ya da işte rehber öğretmenin çalıştığı birim olarak düşünün. E, rehberlik servisiyle okul idaresi arasındaki iletişimi, koordinasyonu sağlar. Yani işte diyelim ki yıllık plan hazırlandı, okul müdürlüğüne sunulacak. E, işte koordinatör psikolojik danışman, koordinatör rehber öğretmen e, bu işi yapar. Ya da okul müdürlüğü rehberlik servisine iletmesi gereken bir bilgi, belge vesaire olduğunda bunu koordinatör rehber öğretmen aracılığıyla yaptığını söyleyebiliriz. E, genel görevi budur ve bunun dışında yine okul bir okul psikolojik danışmanı e, ne iş yaparsa e, onlarla ilgili görevleri de e, yapar. Sadece koordinasyon görevi yoktur. Normal görevlerine ek bir koordinasyon görevi olduğunu e, söyleyelim. Okul psikolojik danışmanının görevlerini, şimdi aslında bunu çok e, kısaca şöyle özetleyebiliriz. Şimdiye kadar bu derste paylaştığımız her ne varsa onlarla ilgili işlerin yürümesini de hem fiilen hem koordinasyon anlamında yer alır. Özellikle sınıf rehber öğretmenleriyle birlikte çalışmak anlamında, onların rehberlik etkinliklerini yürütmesi anlamında hem konsülte etme hem koordine etme e, görevi vardır. Hem de bilfiil e, öğrencilerle e, görüşmeler yaparak, psikolojik danışma, grupla, bireysel vesaire e, yaparak, bireyi tanıma tekniklerini kullanarak şimdiye kadar dersle ilgili gördüğümüz ne kadar gelişim alanı e, ve hizmet türü mevcutsa onları yürüten kişidir olarak özetleyebiliriz rol ve görevini. Yönetmeliği incelediğinizde çok uzunca alfabenin harflerinin yetmediği düzeyde bir e, harflendirme sistemi olan görevleri olduğunu e, göreceksiniz. Gördüğünüz üzere burada da e, uzayıp gidiyor. O yüzden ben buradaki şeyleri tek tek e, açıklamıyorum size. Sınıf rehber öğretmeninin görevlerine baktığımız zaman e, sınıfın yıllık rehberlik çalışma planını hazırlamak ve planın bir nüshasını rehberlik servisine vermek. Bu noktada genellikle e, bütün işi rehber öğretmen, okul psikolojik danışmanı yaptığı gibi bir algı olduğu için e, sınıf rehber öğretmeninin bu sorumluluğu bazen göz ardı edilebiliyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Sınıf rehber öğretmeni sorumlu olduğu sınıfın e, yıllık planını hazırlamak ve bunu rehberlik servisine iletmek durumunda arkadaşlar. Rehberlik servisi de okulun yıllık planını hazırlamakla, yani okul çapında bir planlama yapmakla e, sorumludur ki e, sınıf bazındaki planlamalarda elbette ki e, Okul bazındaki planlamalarla paralel olması için, işbirliğinin, eşgüdümün sağlanması için de rehberlik servisiyle sınıf rehber öğretmenler arasında etkili bir işbirliği yapılması gerektiğini söyleyebiliriz. Ders programında yer alan işte rehberlik saatlerinde sorumlu olduğu sınıfta e, derslere girmek ve işte ilgili etkinlikleri yapmak diyelim. Aslında ders diye ifade ediyoruz. Rehberlik saati e, diye ifade edilmiş yönetmelikte de. O bir ders saati değil, biraz daha farklı olduğunu öğrencilerin de anlaması için rehberlik saati diye ifade ediyoruz. E, ve bazı rehberlik etkinlikleri, hatta birçoğu sınıf rehber öğretmenlerinin yapabileceği e, düzeye uygun. Yani onların uzmanlık alanına uygun diyelim. Ama bazılarını sadece psikolojik danışman uzmanlık alanına uygun olduğu için bazılarını sınıf rehber öğretmenleri değil, doğrudan okulun psikolojik danışmanı e, yürütmesi e, gerekir. Ama bu noktada ana sorumluluk, genel sorumluluk sınıf rehber öğretmeninde olduğunu e, söyleyelim. E, işbirliği vesaire noktalarını zaten e, vurguladık. E, ve bütün gelişim alanlarıyla ilgili öğrencilerle ilgilenmek yine sorumludur. İşte kişisel sosyal gelişim, eğitsel gelişim, e, kariyer gelişimi konularında e, yine sorumluluğu vardır sınıf rehber öğretmeninin. Hatta sınıf rehber öğretmeni etkili çalışırsa e, okul rehberlik servisinde çok daha etkili çalışabileceğini söyleyebiliriz. Bu işbirliğini ilk dersimizden bu yana vurguluyoruz biliyorsunuz. E, gerçekten çok önemli e, ortak bir rehberlik anlayışının okulda olması ve e, eşgüdüm, işbirliği içinde çalışılması. Aksi halde maalesef bu hizmetleri sunmak çok mümkün e, olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelişim dosyalarının hazırlanmasından söz ediyor son e, maddede. E, bunlar artık e, elektronik ortamda tutuluyor zaten arkadaşlar. E-rehberlik dediğimiz bir e, sistemde öğrenciye ilişkin e, bütün bilgiler e, burada yer alıyor. Bununla ilgili e, kullanma yetkilerini paylaşarak, yani her öğretmen kendi yetkisinde olan bilgileri e, bu sisteme e, girerek öğrencilerin e, bilgilerinin orada depolanmasını e, ve gerektiğinde geri dönülüp öğrenci hakkında bilgi edinmek e, ya da onun bir karar almasına yardımcı olmak için e, öğrenciyi tanıma, bireyi tanıma hizmetleri kapsamında da yararlanılan bir kaynak olduğunu söyleyebiliriz. Diğer öğretmenler, diğer öğretmenlerden kastımız nedir? E şimdi hatta şunu söyleyelim. Sınıf rehber öğretmeni e, kimdir'i söylemedik. Sınıf rehber öğretmeni e, ilkokulsa zaten sınıf öğretmeni aynı zamanda sınıfın rehber öğretmeni oluyor. Orada herhangi bir e, Diğer öğretmen söz konusu değil dolayısıyla. Ama ortaokul ve liseye geldiğimizde branşlaşma söz konusu ve e, branş öğretmenleri e, bir sınıfın rehber öğretmeni olarak görevlendiriliyor. Diyelim ki okulda on beş tane sınıf var ama yirmi tane öğretmen var diyelim. E, o zaman on beşi sınıf rehber öğretmeni olarak görevlendirilirken beş tanesi diğer öğretmen olarak kalıyor. Yani sınıf rehber öğretmeni görevi olmayan öğretmenler olduğunu söyleyebiliriz. Onların da yine genel işleyişle, yürütülüşle ilgili sınıf rehber, e, yani rehberlik servisinde e, ki hizmetlerin yürütülmesinde görevli olduğunu söyleyebiliriz. E, ihtiyaç duyulduğunda ve yine eğitim kurumu müdürünün rehberlikle ilgili verici e, diğer görevleri yaptığını söyleyebiliriz. Şu son madde aslında bütün görev tanımlarının en sonunda e, bulunur arkadaşlar. Eğitim kurumu müdürünün, kurum değişiyorsa, müdür değil de başka bir şeyse e, adı, e, o zaman o ifadeyi ekleyebilirsiniz. E, vereceği rehberlik hizmetleri ilgili görevleri, e, diğer görevleri yapar diye bir ifade. Burada şunu dikkati çekmek lazım. Şimdi diğer görevler deyince genelde şöyle söyleniyor. E, ya işte ucu açık, işte suistimale açık, ne demek vereceği diğer görevler? O zaman başka görevler de verebilir. Bu noktada şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Rehberlik hizmetleriyle ilgili. Çünkü okul psikolojik danışmanının, yani okul rehberlik öğretmeninin görev tanımında da en son maddede böyle bir şey var arkadaşlar. Burada e, bu size her işi e, verebileceği anlamına gelmiyor. E, rehberlik hizmetleriyle ilgili olması gerekiyor. Yani sizin uzmanlık alanınızla ilgili olmayan bir görev veremez. Yani kanunen veremez. E, başka yollarla vermeye çalışabilir. O noktada da buna biz kendi hakkımızı gözetmek durumunda olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani kanunda olması suistimal edilmediği anlamına gelmiyor olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak yapılanma böyle. Şöyle toparlayacak olursak bakanlık bazında bir yapılanma. Bunu ülke çapında olarak düşünebilirsiniz. İl merkezi düzeyinde bir yapılanma. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve e, onun altındaki ilgili e, şubeler e, olarak söyleyebiliriz. E, daha sonra Rehberlik Araştırma Merkezi gelir. Ben çok daha sadeleştirerek anlatıyorum. Rehberlik Araştırma Merkezi'nden sonra da okul müdürlükleri gelir. Okul müdürlüğü içerisinde de ki bizi daha çok ilgilendiren kısmı, yani okulda doğrudan yani öğrenciye temas edildiği, doğrudan hizmetin sunulduğu. Çünkü diğer birimlerde RAM da, yani RAM'ı da bunun içine alabiliriz, doğrudan öğrenciye hizmet eden. Ama onun dışında diğer kurumlar daha çok koordinasyonla ilgili e, ve planlamayla, yürütülmeyle ilgili ve işte fiziksel olanakları, makine teçhizatı sağlamakla ilgili e, daha öğrenciye doğrudan yönelik olmayan hizmetler noktasında görevleri olduğunu söyleyebiliriz. Ama okul düzeyine indikçe öğrenciyle temas etme e, ve doğrudan hizmet sunma e, noktasında da bir iniş olduğunu söyleyebiliriz. Okul içerisinde okul müdürü, müdür yardımcıları, rehberlik servisi ve e, sınıf rehber öğretmenleri ve diğer rehber öğretmenler gibi bir yapılanmanın söz konusu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada çok genel kısaca özetleme yaptım. Yönetmelik çok daha e, detaylı. Bunu okumak e, sizin sorumluluğunuz. Ancak yönetmelikle ilgili şöyle bir durum var. Şimdi biraz bu yönetmelikle ilgili kısaca tarihçesinden e, bahsedecek olursak, e, ilk olarak yanlış hatırlamıyorsam seksen beş yılında bir yönetmelik çıkıyor. O yönetmelik iki bin bir yılında güncelleniyor. iki bin bir yılından da iki bin on yedi yılı Kasım ayına kadar iki bin bir yılındaki çıkarılan yönetmelik yürürlükteydi ve iki bin on yedi Kasım ayından itibaren de şu an yürürlükte olan bir yönetmelik söz konusu. Yaklaşık iki buçuk üç yıldır dolayısıyla şu anki yönetmelik söz konusu. Bu yönetmelik birçok tartışmaya vesaireye yol açtı. Bilenleriniz, duyanlarınız olabilir, belki hiç duymamış olabilirsiniz. Ee, ama meslekin, mesleğin e, etik ilkeleriyle uyuşmayan e, noktalar olduğu için çok fazla eleştiriye maruz kaldı. Ve şu anda da e, üzerinde çalışılmış yeni bir e, yönetmelik olduğunu biliyoruz. Ancak bu yönetmelik henüz çıkmadı. E, dolayısıyla bu tür değişiklikleri e, takip etmeniz oldukça önemli. Yani bu, biz bu ders kapsamında genel olarak kimin ne görevi var bağlamında bu dersle ilgili bir sorumluluğunuz var şu an. Ki değişeceği için de çok fazla biraz da özetlememin, daha detaylara girmememin nedeni de e, budur arkadaşlar. E, yeni bir yönetmelik çıkmak üzere, e, eli kulağında olduğu haberlerini alıyoruz. Muhtemelen e, önümüzdeki yıl Eylül ayından Eylül ayına kadar yetiştirilecek diye e, duyumlar e, alıyoruz. E, bu konuda e, rehberlik, Türk Psikolojik Danışmanlar Rehberlik Derneği'nin çalışmaları olduğunu, yönetmenin hazırlanmasına büyük katkıları olduğunu e, biliyoruz. E, dolayısıyla bir değişiklik söz konusu olacak. E, hani değişiklik olacaksa niye öğreniyoruz gibi düşünmeyin. Yani toptan köklü tamamen işte rehber öğretmenin görevlerinin bambaşka olacağı falan bir çok böyle bir e, radikal bir değişiklik olmayacak ama çok ciddi, çok önemli değişiklikler olacak. Ee, daha önce işte rehber öğretmene e, verilmemesi gereken, okul psikolojik danışmanına verilmemesi gereken görevler gibi bir başlık varken e, son işte iki bin on yedi yönetmeninde bunlar kaldırılmıştır. Özellikle bunlar çok tepki çekiyordu. Bunlardan en çok tepki çeken de işte sınav görevlerinin verilmesi. Sınav görevlerinden kasıt bu merkezi sınavlar değil arkadaşlar. Okulda yapılan e, sınavlar, işte nöbet görevinin verilmesi gibi noktalar vardı. E, bunları daha böyle yüz yüze geldiğimiz derslerde daha e, detaylı tartışmanın daha yararlı olacağını e, düşünüyorum. O yüzden burada çok bu tartışmalı yönüne girmek istemiyorum. Ama genel olarak e, özellikle bunlarla ilgili değişikliklere yeni yönetmelik çıktığında e, dikkat etmenizi e, ve hani bunun bir ders sorumlu olarak değil de bir e, bu mesleğin bir adayı olarak e, ve e, sorumlu olacağınız e, yasal belgeler olarak bakarak bu noktada incelemenizi e, istiyorum. Yani bu mantıkla, yoksa hani bu dersin e, sorumlu olarak bakacak olursanız işte nasıl bir örgütlenme yapısı var, örgütün hangi e, elemanı ya da birimi hangi görevi yapıyor bunu bilmeniz e, yeterli. Ama bunun uygulamada nasıl olduğu çok farklı oluyor arkadaşlar. Tartışmalar da buradan çıkıyor zaten. Evet, bir belgede biz kimin görevinin ne olduğunu tanımlıyoruz ama uygulamada bambaşka e, şeyler ortaya çıkabiliyor ve bunlar oldukça tartışmaya açık oluyor. E, dolayısıyla e, şu anda elinizde olan, yani şu an ulaşabileceğiniz iki bin birde çıkan yönetmeliği ve iki bin on yedide çıkan yönetmeliği incelemeniz, karşılaştırmanız yararlı olabilir. Yararlı olabilir değil, olacaktır. Yeni çıkan yönetmeliği de çıktığı anda inceleyip e, mevcutlarla, daha öncekilerle karşılaştırdığınızda biraz daha şurada ne demek istemeye çalıştığımı e, anlayacağınızı e, düşünüyorum. E, Dolayısıyla yönetmelikler bizim ne yapmamızı, nasıl yapmamız gerektiğini çerçevesini çizen belgeler arkadaşlar. Biraz böyle yasal metinler olması bağlamında okuması sıkıcı olabilir ama e, içeriğine iyi hakim olmadığınız zaman mesleğinizi yapmanız çok sıkıcı olabiliyor. O yüzden e, böyle bir gerekçeyle e, ve daha hani birinci sınıf olduğunuzu düşünerek e, lütfen e, bunları işte ertelemeyin. Şimdiden bu metinlerin içeriğiyle ilgili detaylı bilgiye sahip olun ki daha sonra e, göreve başladığınızda da çok daha e, rahat bir şekilde ne işi nasıl yapacağınız konusunda e, yasal mevzuata da hakim olmanızın önemli olduğunu e, söyleyebilirim arkadaşlar. Aksi halde e, kendi göreviniz olmayan işleri siz farkında olmadan üstlenebil-, üstlenip yükünüzü artırabilirsiniz. Dolayısıyla asıl işinizi yapmaktan geri kalabilirsiniz. Ya da bunlar e, siz bilmediğiniz için e, okul yönetimi tarafından sırtınıza da yük olarak e, verilebilir. Bu noktada e, sanıyorum ne kadar önemli olduğunu vurgulayabildim diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar konumuz. Dediğim gibi ben burada özet ve bilgileri paylaştım. Genel olarak sınavla ilgili, bu konuyla ilgili e, ne bilmemiz gerekiyor sorusuna cevap olarak şunu söyleyebilirim.
Örgütlenme yapısında hangi birimler var? Hangi kişiler var? Çünkü kurumlar da var, kişiler de var. Ee, ve bu birimlerin, bu kişilerin görevleri neler? Bunları bilmeniz gerekiyor. Özellikle de e, okul içerisinde okul müdürü, e, rehberlik servisi, okul psikolojik danışmanı, işte sınıf rehber öğretmeni vesaire ve e, il düzeyindeki yapılanma, rehberlik araştırma merkezleri vesaire, bunlarla ilgili e, ayrıntılara hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. E, önümüzdeki hafta genel psikolojik danışma kuramlarını çok kısaca özetledim. Çünkü onlarca kuram var. Ben en bilindiklerini e, böyle birkaç ana özelliğine vurgu yaparak e, özetleyeceğim. Biliyorsunuz ki zaten bu derste aldığınız birçok e, konuyla biz bir haftada ya da iki haftada geçtiğimiz konularla ilgili önümüzdeki yıllarda e, birkaç ders her bir konuyla ilgili zaten almış olup bu noktada bilgilerinizi detaylandıracaksınız. Kuramlarda böyle olacak. Burada çok özet ana özelliklerini e, vurgulayacağım ve e, son hafta e, videomuz olacak. Böylelikle ders videolarımızı da tamamlamış olacağız. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın.